Gencin Bediüzzaman'a gelip hayat, gençlik ve hevesat cihetinden karşılaştıkları tehlikeye karşı ahiretlerini nasıl kurtaracaklarına dair bir nasihat istemelerine binaen Bediüzzaman Hazretleri de Kur'an hazinesinden, Kur'an kütüphanesinden bazı hakikatleri ne yaptı? Onlara anlatmak istedi. İlk başta neyi nazara verdi? Gençliğin katiyen gideceğini, öyle böyle elimizde tutamayacağımızı söyledi. Eğer bu gençlik nimetini gayrimeşru bir hayat içerisinde sarf ederseniz dedi, size dünyada, kabirde ve ahirette büyük bir azapla karşılaşacaksınız. Buna, bunun delilleri nedir? Dünyada gençliğini yanlış kullananların daha peşin olarak düştükleri azaplar, sıkıntılar, elemler. Kabir alemi ve ahiret aleminin de dünyada Cenab-ı Hakk'ın emirlerine göre yaşamayan insanların, söyleyiverin, büyük bir şiddetli Allah'ın gadabına maruz kalması, bir de kabir azabına işaret eden ayette müfessirlerin çıkardığı şu ayet vardır. Allah Firavun için diyor ki biz diyor onu sabah akşam ona cehennemi gösteririz. Müfessirler Firavun'la ilgili bu ayet-i kerimede kabir azabına işaret ettiğini, hadislerde de zaten kabir azabı ile hadisler olduğundan ehli sünnet olarak kabir azabına ne yapıyoruz? Varlığını itikad ediyoruz, iman ediyoruz. İşte bu tehlikelere karşı düşünülmesi gereken şudur ki hayat fanidir. Bu dünya ölümlü dünyadır. Bir önceki konuda ecelin gizli olduğunu söylemesi cihetiyle, değil mi? Her an ölebiliriz. Ben şu anda ölebilirim. Siz de ölebilirsiniz. Öldüğümüz zaman ne olacak? Artık bu dünya hayatındaki imtihanımız bitip imtihanımızı nasıl vermişsek onun karşılığını görmek için ne yapacağız? Kabre geçeceğiz. Daha sonra bütün kıyamet koptuktan sonra hesap meydanı kurulunca bütün insanlık hesap meydanında ne yapacak? Toplanacak. Evet, demek ki gençliğin, hayatın geçici ve fani olduğunu adım gibi kat'i bilmem gerekiyor. Bunu hiç unutmamam gerekiyor. Zaten insanı hataya götüren en büyük sebeplerden bir tanesi dünyayı ebedi veya dünyanın yaşıyla beraber yaşayacakmışız gibi bir zan içerisinde olmamızdan kaynaklanıyor. Bu zan bizi ne yapıyor? Nefsimize mağlup ettiriyor. Veya hayat cihetinden gelen, gençlik cihetinden gelen, farklı yerlerden gelen tehlikelere mağlup olmamızı netice veriyor.
Daire-i meşruada sarf etmezseniz dedi, dünyada, kabirde ve ahirette azabı olacak. Ama İslam terbiyesiyle terbiyelersek gençliğimizi, her ne kadar zahiren o gençlik kaybolsa da manen baki olacağını, ebedi saadet bahçelerine gençlik olarak nakşedileceğini ve bir iade edileceğini, o gençliğimizin iade edileceğini yüz yirmi dört bin peygamber, bu tarafa gelin şey, Cesim. yüz yirmi dört bin peygamber, yüz yirmi dört milyon evliya ve milyarlarca muhakkikinler bu hakikati ne yapıyorlar? Anlatıyorlar ki özellikle enbiya dediğimiz zaman şunu hiç unutmamamız gerekiyor. Hayatlarında hiçbir şekilde yalanına rastlamamışlar. Ne düşmanları ne dostlar. Şimdi hayatında hiçbir yalan konuşmayan bir insanın sözüne itibar edilmezse kime itibar edilir? Değil mi? Evet. Şimdi gelen tehlikelere karşı, e, hayat cihetinden gelen tehlikeye karşı <coughs> bakalım nasıl bir Kur'ani ilaç söylemiş bu gençlere Üstad Hazretleri. Okuyalım. Biz de bu hayat cihetinden gelecek tehlikeye bu ilacı kullanırsak inşallah bu tehlikeden kendimizi korumuş oluruz. Hayat ise eğer iman olmazsa, yani şu dünya hayatında benim Allah'a imanım yoksa, küfür üzerindeyse, Allah'ı kabul etmiyorsam, Allah'tan gaflete düşmüşsem veyahut isyan ile iman tesir etmezse, bakın ikiye ayırdı. İman yoksa, ki bugünkü bizim toplumumuzda bu, bu özellikle olan çok nadirdir. İkinci şık çoktur. Yani isyan ile namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, ondan sonra doğru konuşmuyor, faize bulaşıyor, zinaya bulaşıyor, kumara bulaşıyor. Yani Allah neyi emrettiyse bunu yapmıyor, neyi yasakladıysa onu işliyor. Ama ne diyor? Ben Müslümanım diyor. Allah'a iman ettim diyor, Kur'an'a inanıyorum diyor. Ama yaşantıya baktığımız zaman hiçbir şekilde o iman ettiğinin emareleri gözükmüyor.
Karşılığı yok yani.
Evet. Neye benziyor? Öğrenci imtihana giriyor. Bütün soruların cevabını mükemmel biliyor ama kağıda yazmıyor. Şimdi bu öğrencinin imtihandan çıktıktan sonra alacağı not ne olur? Evet, hayat eğer iman olmazsa veyahut isyan ile o iman tesir etmezse, var ama hayatıma tesir etmiyor. Yani hayatında o ema, imanın emareleri gözükmüyor. Ne diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? İman yetmiş şubedir diyor. Mesela bir mümin diyor, bir mümin kardeşini sevmedikçe hakiki iman etmiş olmaz diyor.
Kamil imana sahip değil. Şarkta bir müminin ayağına diken bassa, garpta bir mümin bundan müteessir olmazsa iman etmiş olmaz diyor. Zerre kadar gururu olan diyor cennete giremez diyor. Yani imanın tezahürü gözükmesi gereken yetmiş tane özellik olması lazım müminde. Tabii şimdi yetmiş deyince birden yetmişe kadar değil. Arapçada çokluğu ifade etmek için kullanılan sayıdır yetmiş. yedi, yetmiş, yedi yüz dendiği zaman Arap dilinde çokluktur. Belki o yetmiş binlercedir. Gözükmesi gereken imanın nurlarının, e, alametlerinin işaretleri. Şimdi biz ikinci sınıf olarak toplumumuzda bunu görüyoruz. İsyan içerisinde olan bir kimsenin imanı hayatına tesir etmiyor, hayatına hükmetmiyor. Hayatında gözükmüyor o imanın eserleri.
Hocam isyandan kasıt demin söylediğiniz gibi namaz kılmamak da örneğin illa sözlü olarak ben namaz kılmıyorum demekle değil de kılmayarak da isyan etmiş oluyor mu?
Evet. Evet. Fiilen. Tabii. Tabii tabii. Tabii.
Öyle anlayacağız değil mi?
Tabii. Tabii. Zaten isyan e, hem sözde olur hem fiil olur. Değil mi?
Ya şimdi hani şunu da söylemek istedim. İradi bir şekilde e, namaz kılmıyorum ben demek başka gibi geliyor. Ağır geldiği için kılmamak başka gibi geliyor mu?
Şimdi
Doğru mu ya da bilmiyorum.
şimdi şunu demek istiyorsun anladığım kadarıyla, namaz kılmayanın e, çekeceği azap, yani namaz kılmayanların çekeceği azaplar derece derecedir. Ne gibi? Mesela diyelim ki nefsine mağlup olmuş, namaz kılmıyor. Yani burada bir Allah'a ben isyan ediyorum, kılmıyorum diye bir düşünceyle kılmamazlık yapmıyor. Hayatın içerisinde boğulmuş, işten, güçten, çoluktan, çocuktan, çevreden, arkadaştan aklına namaz gelmiyor, kılmıyor. Ama biri de diyor ki ben namaz kılmayacağım diyor. Anlatabildim mi? Ha, bunun e, ceza derecesiyle bir önce anlattığımın ceza derecesi farklıdır.
Anladım.
Anlatabildim mi? İsyan ile o iman tesir etmezse hayat zahiri ve kısacık bir zevk ve lezzetle beraber. Bakın. Şimdi herkes hayattan bir derece lezzet alıyor değil mi? Geziyor, tozuyor, giyiyor, yiyor, içiyor, eğleniyor. Cüzi bir lezzetler alınıyor. Ama iman hayata hükmetmediği için binler derece o zevk ve lezzetten ziyade elemler, hüzünler, kederler verir. Alınan lezzetten binler kat elem çektiriyor. İman hayata tesir etmezse.
İman hayata tesir etmemesinin sebebi nedir? İsyandır. İsyan içerisinde olmamızdır. Yani Allah'ın emirlerine kulak vermemek, yerine getirmemek. Haramlarına, yasaklarına kaçınmamak, bilakis tam e, tersine işte yakında geliyor, birkaç gün sonra göreceğiz. Kimliği Müslüman olan insanların evlerinde, masalarında içkiler, yiyecekler, tunlar, televizyonlar, eğlenceler bunlar olacak değil mi? Şimdi bu ne demektir? İmanı olanın imanının hayatına hükmetmediğini, isyan etmesinin derecesinde hayatına iman hakim olmadığını gösteriyor. Orada bir cüz'i lezzet alıyor. Nefse ait bir küçük bir lezzet alıyor. Ama daha sonra ruhunda ve kalbinde, hayatında o kadar dehşetli elemlere maruz kalıyor ki o elemi e, giderme, e, e, elemi yaşamamak için ne yapması gerekiyor aslında? İsyandan vazgeçip imanı hayata hakim kılması gerekiyor. Şimdi burada Üstad Hazretleri o cüz'i lezzetin arkasından nasıl binlerce elem alacak onu izah ediyor, ispat ediyor. Bakın. İnsanda akıl fikir olduğu için hayvanın aksine olarak, yani diğer canlıların zıddına olarak hazır zamanla beraber geçmiş ve gelecek zamanlarla da fıtraten alakadardır. O zamanlardan dahi hem elem hem lezzet alabilir. Yani diyelim ki mesela ben geçmişte yaşadığım birçok şeyleri hayalimden geçirdiğim zaman şu anda lezzet de alabilirim. O geçirdiğim şeylere bağlı olarak elem de duyabilirim. Geleceğe dair hayalle, fikirle giderek birçok lezzetli şeyleri hayal edebilirim, lezzet alabilirim veyahut da elem de duyabilirim. İnsan böyle bir varlıktır. Yani nefis itibarıyla, biyolojik, anatomik yapı itibarıyla hali hazıra sıkışmış bir varlık olmakla beraber akıl ve fikir cihetiyle geçmişe ve geleceğe uzanabilen bir özelliği vardır. Diğer canlılara nispeten insanın özelliği. Hayvan ise fikri olmadığı için hazır lezzetini geçmişten gelen hüzünler ve gelecekten gelen korkular, endişeler bozmuyor. Hiç hayvan akşam evine geldiği zaman, ahırına geldiği zaman yarın ben yiyecek bulabileceğim diye endişesi var mı?
Yoktur.
Yoktur. Yavrusu sabahleyin kesildi. Bir saat sonra veya on dakika sonra o hayvan eyvah benim yavrum kesildi diye bir mateme girmesi var mı? Yok.
İnsan ise eğer dalalet ve gaflete düşmüş ise, yani Allah'ı tanımıyorsa veya Allah'tan gaflet etmişse, Allah'ı düşünmüyorsa, Allah'ın varlığını hatırlamıyorsa, hazır lezzetine geçmişten gelen hüzünler ve gelecekten gelen endişeler o cüz'i lezzeti cidden acılaştırıyor. Yani şimdi ben şu anda hazırda cüz'i bir lezzet alıyorum değil mi? Ama bir anda benim aklım, hayalim, fikrim geçmişteki birçok olayları getiriyor. O olaylar bana şu andaki cüz'i lezzeti tarumar ediyor. Darmadağın ediyor. Niye? Çünkü o geçmişteki olaylar benim nedir? O zaman acı çekmişim, sıkıntı çekmişim, meşakkat çekmişim, ne bileyim birçok problemler yaşamışım veya lezzetli hayat yaşamışım, onları kaybetmişim. Öyle mi? Yani düşünün mesela bir eli yağda bir eli balda olan geçmişte bir insanın şimdi ona buna avuç açıp da para dilenip de hayatını geçirmesi, acaba o andaki yaşadığı hayattan lezzet de alıyorsa, geçmişteki o güzel yaşadığı hayat aklına geldikçe hala hazırdaki lezzet devam eder mi?
Etmez.
Bir de gelecekten insanların endişesi var. Herkesin endişesi var. Hasta olacak mı? Virüs bana bulaşacak mı? Hatta birisi var, e, şeydir, vertigo mudur nedir? Ya diyor bir anda hasta olsam, başım dönse, yere düşsem. Bu endişeyle yaşıyor. Şimdi bu endişeyle yaşayan insan hali hazırda bal baklava da ise en güzel lezzetli bir hali de yaşasa o anda, bu düşünce onun o lezzetini ne yapar?
Acı hoş.
Acılaştırır. Eleme gark eder. Neden? Çünkü iman hayata hükmetmediği için geçmişe bakış açısı, geleceğe bakış açısı iman nuruyla olmadığından ne yapıyor? Nefsani bir bakış açısı, hırsla bakış açısı, bu sefer gelecekten endişeler, kaygılar, değil mi? Herkesin bir kaygısı var. Herkesin bir endişesi var. Saymakla bitmez. Hususen gayrimeşru olsa, yani özellikle halihazırdaki lezzetler gayrimeşru olsa, içki ise, kumar oynasa, zinaya gitse, o andaki cüz'i lezzetin içerisinde bütün bütün zehirli bir bal hükmündedir. Yani zehirli balın özelliği nedir? Önce yediğimiz zaman lezzet verir, aradan on beş yirmi dakika geçer, yarım saat sonra başlar mide kavrulmaya, bulanmaya ve boşaltmaya.
Demek hayvandan yüz derece lezzeti hayat noktasında aşağı düşer. Yani insan diğer canlılardan çok üstün özellikle donanımlı yaratıldığı halde o donanımlı olan özelliğine iman nuru girmezse, iman hakim olmazsa, geçmiş ve geleceğini iman nuruyla aydınlatıp da o pencereden bakmazsa, hali hazırdaki o gayrimeşru lezzetlerin içindeki alacağı elem ve ızdıraptan dolayı bir serçe kuşu kadar o hali hazırdan lezzet alamaz. Değil mi? Serçe kuşun hiç endişesi var mı? Zaman zaman söylüyorum. Benim kaldığım yerde bir şey var, delik var şöyle, klimanın şeysi var. Her akşam belli. Hiç böyle iş vardır, güç vardır, biraz daha fazla buğday yiyeyim diye geç gelmiyor. Hemen hemen aynı saatte geliyor. Geliyor, giriyor oraya, duruyor. Sabahleyin erkenden çıkıyor, rızkını aramaya dolaşıyor. Hiç endişesi yok. Ama bizim kafamızı yastığa koyduğumuz zaman o kadar çok endişeler var ki. O kadar çok kaygılarımız var ki. Bir de evham duygusu bizde güçlüyse, vesvese güçlüyse o zaman vay bizim halimize, uyku uyuyamıyoruz. Aman doktor diyoruz ya, ben gece uyuyamıyorum. Ne yapalım, bana bir çözüm ver. Kolay diyor ya çözüm. Al şu ilaçları, seni uyutur. Uyuşturucu veriyor. Hususan gayrimeşru ise bütün bütün zehirli bir bal hükmündedir gayrimeşru lezzetler. Demek hayvandan yüz derece lezzeti hayat, hayatın lezzeti alması nokta, alma noktasında aşağı düşer. Belki ehli dalaletin ve gafletin hayatı, belki vücudu varlığı, belki kainatı bulunduğu gündür. İnsan iki zaman arasına sıkışmış beden ve anatomik yapı ile bir varlıktır. İnsanın en yakın geçmiş zamanı nasıl tabir edilir? Türkçe'de nasıl tabir edilir?
Dün.
Oho, dünle bugün arasında milyonlar zaman var.
Bir an önce.
Az önce.
Bir az önce. Bir an.
Bir an önce. Zamanın en küçük birimine e, saniye, dakika, saniye, salise, rabiye, hamise gibi kelimeler bulamadıkları için an deniliyor. Yani benim için en geçmiş, en yakın geçmiş zaman bir an öncedir. Bakın geçti. Benim vücudum oraya geçebilir mi? Vücudum geçemez. Peki bana en yakın istikbal ne zamandır?
Bir an sonra.
Bir an sonra. Oraya da geçme ihtimalim yüzde elli ellidir.
Çünkü Allah her an yaratmadadır. An ve an yaratıyor. An ve an yaratıyor. Ben an ve an yaratılıyorsam şu hali hazırda bak konuşurken bile o geçiyor. Hali hazırdaki zamandan bir an sonraya geçme ihtimalim yüzde elli ellidir. Koronaya tutulma ihtimalim on binde yüz binde birdir. Ondan korkuyorum ama her an bir an sonra bu hayatta olup olmama ihtimali yüzde elli iken hiç ondan endişe etmiyorum. Her neyse. Demek ki e, inanmayanların veya Allah'ı düşünmeyenlerin hayatı cismani ve şehvani ve nefsani bir hayattır ki iki zaman arasına sıkışmış hali hazırdır. E şimdi hali hazır hayat her ne kadar lezzetliyse, şu kadarcık bir lezzetse geçmişten gelen elemler tsunami gibi vuruyor. Gelecekten gelen kaygılar da tsunami gibi vuruyor. Şimdi o küçücük lezzet insana ne kadar mutluluk verebilir ki? Bütün geçmiş zaman ve kainatlar onun dalaleti noktasında mağdumdur. Yani inkarcının nazarında, ahirete inanmayan, Allah'a inanmayan kimsenin nazarında geçmiş zaman yok olmuştur, bitmiştir. Benim babam yok olmuştur, toprak olmuştur. Annem toprak olmuştur, ablam toprak olmuştur, dayım toprak olmuştur, arkadaşım toprak olmuştur. İnkarcıların nazarında budur. Yoktur. Felsefe diyor yok diyor. Tamam diyor, sen yokluğa gidiyorsun diyor. Hayat sadece bulunduğun andır diyor. Yaşarsın gidersin diyor. Kur'an'da da geçiyor zaten. Müşrikler diyorlar ki, kafirler diyorlar ki biz diyor bu dünyada yaşarız gideriz diyorlar. O kadar diyorlar. Ne dirilmek varmış diyor. Atalarımız da mı dirilecekmiş diyor. Toz toprak olduktan sonra mı dirilecekmiş diyor. Şimdi böyle bir düşünceyle olan bir insanın geçmiş zamanı kendisine tamamen dehşet veren bir mezaristandır. Bütün sevdikleri ölmüş, hepsinin yok olması düşüncesiyle, yokluğu düşüncesiyle ne yapıyor? Izdırap çekiyor. Çünkü akıl hep onları buraya getiriyor. Halihazıra getiriyor. Fikir halihazıra getiriyor. Dedem yok, annem yok, babam yok, eşim yok, çocuğum yok, o yok, bu yok, bu yok, bu yok. Her şeyim yok olmuş. Ben halihazırda küçücük lezzet almaya çalışıyorum. Ama geçmişten gelen bu yoklukların azabı beni ne yapıyor? Cehennemi bir halete. İşin içinden çıkamazsam hop kendimi atıyorum aşağıya. Buyur.
Bel- belki hakkınızı helal edin ama tam bu noktada bugün benim bir tane bir müşterim aradı. Kendisi maddi açıdan çok aşırı zengin. İntihar etmeyi düşündüğünü söylüyor bana.
Evet. Akıl alakadarlığı ile Onu zulmetler, karanlıklar veriyor. Geçmişten karanlıklar getiriyor. Gelecek zamanlar ise itikatsızlığı cihetiyle, çünkü öldükten sonra dirilmeye inanmıyor ki. Bir hayatın var olduğuna inanmıyor ki. Gelecekte de böyle bir itikatsızlığı cihetiyle yine mağdumdur. Düşünün şimdi, şurada bir idam sehpası var, karşımda duruyor. Anamı asmış, babamı asmış, beni de asacak, çocuğumu asacak, torunumu da asacak, arkadaşımı asacak, arabamı asacak, işimi asacak. Şimdi bu idam sehpasında bunların asılacağını düşündükçe hala hazırdaki şu kadar cüz'i bir lezzetten ben gerçek lezzet alabilir miyim? Dalalet böyle işte, imansızlık böyle. Ve ademle hasıl olan, yoklukla neticelenen ebedi sonsuz firaklar, ayrılıklar mütemadiyen devamlı onun fikir yoluyla hayatına zulmetler veriyor. Her iki taraftan karanlıklar geliyor. Her iki yandan darbeler geliyor. Her iki yandan cendereye giriyor insan. Şimdi her iki yandan cendereye giren bir insan hali hazırdan ne kadar lezzet alabilir ki? Bir de gayrimeşru bir hayat yaşıyorsa. Eğer iman hayata hayat olsa. Yani bir saraya giriyorsunuz, zifiri karanlık. Vehminizle, hayalinizle o sarayı öyle bir halde düşünüyorsunuz ki tamamen canavarların, ondan sonra e, yılanların, çıyanların olduğu bir yer tahayyül ediyorsunuz. Düşmanlarınızın olduğunu bir yer tahayyül ediyorsunuz vehminizle, zannınızla. Ama bir düğme yanıyor, bir düğmeyi çeviriyorsunuz, bütün saray pırıl pırıl aydınlanıyor. Oho, ne yılan var, ne canavar var, ne şu var, ne bu var. İşte iman böyle bir şeydir. İman hayata girdiği zaman o vakit hem geçmiş hem gelecek zamanlar iman nuruyla ışıklanır. Bir anda zifiri karanlık olan geçmiş ve geçmişin içindeki bütün dostlarım ve sevdiklerimin yok olmadığını, hepsinin yeşillikler içerisinde, sohbet içerisinde olduğunu görüyorum. Annemi görüyorum, babamı görüyorum, dedemi görüyorum, peygamberi görüyorum, evliyayı görüyorum, alimleri görüyorum. Bakın sohbet ediyorlar. Kim gösteriyor bunu? İman nuru gösteriyor geçmişe. Ve vücut bulur. Zamanı hazır gibi ruh ve kalbine iman noktasında ulvi ve manevi ezvakı ve envar-ı vücudiye verir. Yani hali hazırda iman benim hayatıma, ruhuma, kalbime nasıl lezzet veriyorsa, geçmişe baktığım zaman da o dostlarımın ölmediğini, bizi beklediğini, orada sohbet ettiklerini görünce ben hali hazırda elem değil lezzet alıyorum.
Bu hakikatin İhtiyar Risalesinde yedinci ricada izahı var, ona bakmalısınız. İşte hayat böyledir. Hayatın lezzetini ve zevkini istiyorsanız, istiyor muyuz hayatın lezzetini, gerçek lezzetini istiyor muyuz? Zevkini istiyor muyuz? Hayatınızı iman ile hayatlandırınız. Feraiz ile, farzlar ile zinetlendiriniz, süslendiriniz ve günahlardan çekinmekle muhafaza ediniz. Bakın burada Üstad Hazretleri öyle bir şey söylüyor ki bu cümlenin içerisinde şu çıkıyor. Bugünkü yaşadığımız hayat tarzı İslam'da yok. Hem ben namaz kılarım hem de kumar oynarım. Hem e, oruç tutarım hem de deniz kenarında plajda gayrimeşru hayattaki insanlarla beraber olurum. Böyle bir şey yok İslam'da. Daha Türkçesi laiklik denilen bir sistem İslam dairesinde olması mümkün değildir. Hayatın gerçek lezzetini almak istiyorsak hayatımızı iman ile hayatlandırmamız, farzlarla süslendirmemiz, günahlardan çekinmemizle, çekinmekle muhafaza etmemiz gerekiyor. Mesela bir hasta doktordan aldığı ilacı kullanmakla beraber hastalığına sebep olan halleri terk etmediği süre içerisinde acaba hastalıktan kurtulabilir mi?
Kurtulmaz.
Mümkün değil. Bir örnek vereyim, dersi bitiriyorum. Ondan sonra başka ona ne günü? Haftaya pazartesi. Elinizde bir fidan var. Elma fidanı. Şimdi siz bu fidanı dikip de güzel elma almak istiyorsunuz. Ne yapmamız lazım? Önce onu uygun bir toprağa dikmemiz lazım. Diktik. Fidanı diktik. İşimiz bitti mi? Ne yapmamız lazım? Su vermemiz lazım, gübre vermemiz lazım, değil mi? Ondan sonra budamamız lazım. Bunları da yaptık. Bu da bitti mi? Ne lazım? O fidana büyümesine zarar verecek haşerat-ı muzırradan korumamız lazım. Ta ki o elma fidanı ağaç olup güzel meyveler versin, ben de istifade edeyim. Öyle mi? Şimdi benim hayatım ağaç. Ne yapmam lazım? İmanla ona bir hayat verecek toprak olması lazım. Ondan sonra ne yapmam lazım? E, su hükmünde farzlarla onu geliştirmem lazım.
Ee, günahlardan kaçınmakla ne yapmam lazım? O ağaca zarar verecek, hayat ağacına zarar verecek, elmaları çürütecek, dalları çürütecek e, zararlı şeyleri bertaraf etmem lazım ki o ağaçtan ben mükemmel bir şekilde meyve alabileyim. İşte biz de hayatın lezzetini ve zevkini istiyorsak hayatımızı iman ile hayatlandıracağız. Ama tabii hayata hakim olan imanla. Yoksa ben inandım deyip de her türlü günahı işlemek veyahut da farzları terk etmek tarzında değil. Farzlarla o hayatı süsleyeceğiz. Günahlardan kaçınmakla da koruyacağız. Cenab-ı Hak nasip etsin. El Fatiha. Gencin Bediüzzaman'a gelip hayat, gençlik ve hevesat cihetinden karşılaştıkları tehlikeye karşı ahiretlerini nasıl kurtaracaklarına dair bir nasihat istemelerine binaen Bediüzzaman Hazretleri de Kur'an hazinesinden, Kur'an kütüphanesinden bazı hakikatleri ne yaptı? Onlara anlatmak istedi. İlk başta neyi nazara verdi? Gençliğin katiyen gideceğini, öyle böyle elimizde tutamayacağımızı söyledi. Eğer bu gençlik nimetini gayrimeşru bir hayat